Evet, 143. metinle devam ediyoruz. Bir kadının yarışı boyunca, Alaska boyunca bir kadının yarışı. Suzan doğsa da, Cambridge'de doğsa da, yani şurasında Cambridge'in, onun sevgisi, dışarıya olan ve köpeklere olan sevgisi onu aldı götürdü Alaska'ya 1975'te. Sonra 3 yıllık eğitiminden, köpek ekibi, yani köpek takım eğitiminden sonra o girdi, şu yarışmaya girdi. 1000 millik köpek kızak yarışı. Şuradan, şuradan, şuraya kadar köpek kızak yarışı olan Iditarod'a girdi. O tamamladı, 19. olarak tamamladı. Daha sonra 9. 1979'da 9. olarak tamamladı ve 5. 1980'de ve 81'de 5. olarak tamamladı. 82'de o kararlıydı. Kazanmaya kararlıydı. Budur. Nedir o? Onun yazdığı şeydir. Onun günlüğünde yazdığı şeydir. Yarış boyunca, yarış süresince günlüğünde yazdığı şeydir. Tekla. Benim en deneyimli olan köpeğim Tekla topallıyor. Gidemeyecek kadar yorgun. Bu bir kalıp. Ben biliyorum onun ulaştığını, onun sınırına, onun limite ulaştığını biliyorum. Gözyaşları süzülüyor aşağı, benim yanaklarımdan aşağı süzülüyor. Bu köpek liderlik eden benim takımıma tüm yolda, benim ilk 3 yarışımda tüm yolda benim takımıma liderlik eden bu köpek, kurtaran benim hayatımı daha fazla. Neyden? Bir kereden daha fazla benim hayatımı kurtaran bu köpek şimdilerde zorunda. Geride bırakılmak, geride bırakılmak zorunda. Bir yanlış dönüş. Yoğun kar fırtınasındaki bir yanlış dönüş ilk gün, yarışın ilk günü aldı beni 20 mil dışına, benim yolumun 20 mil dışına götürdü. 4 saatlik kayıp, geri dönmedeki 4 saatlik kayıp, rotaya geri dönmedeki 4 saatlik kayıp koydu beni çok gerisine, ön koşucuların çok gerisine getirdi, bıraktı.
Sadece 11'i ile benim orijinal 15 köpeğimin kalanının 11'i ile ben yola koyuldum. Tekrar Nome'a gitmek için yola koyuldum. Hala 938 mil uzakta olan Nome'a gitmek için ben yola koyuldum. Bu ilk iki günde, yoldaki bu ilk iki günde ben sahiptim. Sadece 4 saatlik uykunun 4 saatine sahiptim. Yani 4 saatlik uykuyla duruyordum. 24 saatlik dinlenmeden sonra, Ronda 24 saatlik dinlenmeden sonra ve 4 sıcak yemekten sonra benim kararlılığım, kalma kararlılığım, yarışta kalma kararlılığım daha güçlüydü. Her zamankinden daha güçlüydü. Burada geniş zaman olmasına rağmen bir günlük olduğu için, günlük metni olduğu için geçmiş zaman ya da şimdiki zaman kullanmak çeviri mantığında daha sağlıklı. Yağan kar yoğunlaşarak tamamen kapatıyor, yolu tamamen kapatıyor. Fakat ben devam ediyorum. Ben yakalıyorum liderleri, kaybeden, onların yolunu kaybeden liderleri yakalıyorum ve bekleyen liderleri yakalıyorum. Gün ışığını bekleyen liderleri ben yakalıyorum. 4 ve yarım gün, yani 4,5 gün boyunca ve 353 mil boyunca biz nöbetleşe çalışıyoruz bulmada, yolu bulmada. Derin karda yolu bulmada biz nöbetleşe çalışıyoruz. Robi köyünde hava iyileşiyor fakat sadece geçici olarak. Gökyüzü açık fakat sıcaklık düşüyor 45 dereceye, sıfırın altında 45 dereceye düşüyor. Ne zaman? Ben yola çıktığım zaman tek başıma donmuş nehrin aşağısına tek başıma yola çıktığım zaman 45 derecenin altına düşüyor sıcaklık. Ben kalırsam, çok uzun süre kızak üzerinde kalırsam ben ciddi risk, donma riski altındayım ciddi bir şekilde.
Koşmak, çok uzun süre arkasında koşmak zararlı olabilir. Benim ciğerlerime zarar verebilir çok uzun süre arkasında koşmak. Kızakta kalmak ve arkasında koşmak. O zaman demek ki bu yüzden ben gidip geliyorum arasında. Koşmak ve sürmek, kızak sürmek arasında gidip geliyorum. Öfkeli bir fırtına ilerliyor. Kaplayarak, yolu kaplayarak ilerliyor. Olanlar, bizimle olanlar, liderlikte bizimle olanlar çalışmalı, birlikte çalışmalı tekrar açmak için, yolu açmak için liderler birlikte çalışmalıyız. 50 mil sonra biz bulduk, sığınak bulduk, gece için sığınak bulduk. Bir diğer günün seyahati getirdi, bizi şuraya getirdi. Hava kötüleşiyor. Rüzgar artıyor 60 mile kadar, bir saatte 60 mile kadar artıyor. Görüş mesafesi azalıyor, sıfırın altına düşüyor. Benim gözlerim donarak kapanıyor ve öyle yapıyor gözleri. Benim köpeklerimin gözleri de öyle yapıyor. Yani donarak onlar da kapanıyor. Ben duruyorum sık sık temizlemek için onların gözlerini ve değiştirmek için onların ayaklarını, kontrol etmek için onların ayaklarını sık sık duruyorum. Ben ulaşıyorum şuraya geç saatte, o gece geç saatte ulaşıyorum. Neyle? Donan bir yüzle ulaşıyorum. Ben uyandığım zaman sabah, ertesi gün sabah uyandığım zaman rüzgarlar şiddetleniyor. 80 mile kadar, saatte 80 mile kadar artıyor, şiddetleniyor ve kar yığını 30 fit yükseliyor. Ben bekliyorum, 4 gün boyunca bekliyorum, köyde bekliyorum. Fırtına sonlanmadan önce 4 gün boyunca köyde bekliyorum. Sadece 231 mil kaldı gitmek için. Fakat tümü, onların tümü zor. Biz çabalıyoruz. Yağan fırtına, kara doğru yağan, devam eden fırtınaya doğru çabalıyoruz. 7 lider takım seyahat ediyor. Yakın, birbirine yakın, birlikte seyahat ediyor. Bir diğer köpek, benim takımımdaki bir diğer köpek bırakılmalı. Ve ben sahibim 9 köpeğe, kalan 9 köpeğe sahibim. 40 mil gitmek için 40 mil kaldı.
Ben 5. yerdeyim, 5. yerdeyim, gerisinde, arkasında, Rick'in arkasında, şunun arkasında, şu kişinin ve şunun arkasında. Final baskısı devam etmekte. Ben geçtim şunu ve uzaklaştım. Geçtim şunu fakat o kalır benim arkamda, hemen arkamda kalır. Sadece 22 mil şimdilerde. Yürü, yürü, yürü. Ben bağırdım benim köpeklerime. Ben yakında geçtim şunu da ve geçtim şunu da. Benim umutlarım parlıyor. Fakat var hala güçlükle seçilebilen, görülebilen mesafede, güçlükle seçilebilen mesafede. O kazandı, bizi yendi. Nome'a yakın bizi yendi. Ne ile? 3 dakika 43 saniye ile o bizi yendi. Rick yani. Yarış sürdü, 16 gün sürdü. Şimdilerde ben sahibim tek bir hayale gitmek için. Tek bir hayale sahibim olmak, bir numara olmak hayaline sahibim.